Bedir T V ekranlarında Hizmet Bahçesi hizmet etmeye devam ediyor. Ve kime konuk oluyoruz? Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın biricik kızı Fatma Zehra validemizin evine, hane-i saadetine inşallah hep beraber konuk olmuş olacağız değerli kardeşlerim. Hazreti Ali keremallahu veçhe bir gün gazadan hanesine geldiğinde Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer el-Faruk, Hazreti Osman Zinnurey gelerek Hazreti Ali'ye dediler ki: Ya Ali, gazan mübarek olsun ey Allah'ın aslanı. Hazreti Fatma Zehra validemiz de onlara ikramen kalaylı bir tas içerisinde bal getirdi. Balın üzerinde ince bir kıl vardı. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dostum dediği dostu Hazreti Ebu Bekir.